Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlerle birlikte e, P E S iki bin on yedi telefonu nasıl indirilir, sorunsuz bir şekilde nasıl oynanılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, P E S iki bin on yediyi bugün sizlerle indireceğiz, oynayacağız. Tamamen nasıl indirilir, nasıl kurulur ve kod yirmi hatası nasıl alınmaz hepsini göstereceğim arkadaşlar. E, isterseniz ilk kurum, kurulumdan başlayalım. Kuruluma geçelim arkadaşlar. Cidden izlerseniz siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulumda ilk olarak ZArchiver'ı indirmeniz gerekiyor ve Download'dan, e, indirdiğiniz iki tane P E S iki bin on yedi dosyası olması lazım. E, şu gördüğünüz zip olan, yani şu, e, ortadaki S D data olanı açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu kopyalıyorsunuz ve, e, başa gelip Android'den O B B kısmını atıyorsunuz ve bunun yüklenmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Yüklendikten sonra, e, bir bakalım isterseniz O B B'ye. E, O B B'de şu an gözüküyor zaten J P Konami Pesam. Arkadaşlar linki açıklama bölümünde var. Açıklama bölümünden linke ulaşabilirsiniz. Haberiniz olsun. Şimdi geri çıkıyoruz. Download'a tekrardan, e, uğruyoruz bakalım. Download'dan, e, bu sefer resimli olana basacağız. Bakın, e, şuradaki resimli olan gösteriyorum şu an anlaşılsın diye. Yanlışla basıldı, ya, arşiv aç dedim, karıştırdım ya. Normal basacağız arkadaşlar. E, direkt tıklayıp üzerine basacağız. Nerede bu şimdi P E S iki bin on yedi? Ha, burada. E, direkt A P K olanı aç basıyoruz. Ve arkadaşlar sonraki kısmına basıyoruz. Yükle diyoruz. Varsayılan diyoruz. Sizde başka bir şey olabilir, fark etmiyor. E, ve size yüklüyor arkadaşlar şu an A P K'yı. Datayı zaten O B B'ye attık. Açıklama bölümünde link var. Oradan ikisine de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yüklensin bakalım. Arkadaşlar şimdi ayarlar kısmına giriyorsunuz yüklendiğinde. E, tarih ve saate giriyorsunuz. Buradan otomatik tarih ve saat yapıyorsunuz. Otomatik saat dilimi değil ama otomatik tarih ve saat. Saat haberiniz olsun. Bunu yapmazsanız kod yirmi hatası alırsınız. Bu şeyi gösteren arkadaşlara çok teşekkür ederim. Ee, grupta söylemişlerdi. Ee, kod yirmi hatası alabilirsin falan filan. Ee, yorumda bir te-, birisini görmüştüm. Saati otomatik ayarlarsak oluyormuş arkadaşlar. Burada şimdi Gmail'e geçeyim ben. Ee, siz nasıl yaparsınız bilmiyorum. Tamam dedim. Ee, yes diyeyim. Yes dedim bakalım. I agree diyeceğiz burada herhalde. Aynen I agree dedim. Accept dedim.
Acaba onu ne diyordu? Ben hiç okumadan geçtim de. Okey. Bakalım. Ee, direkt maça atacak galiba bizi. Biz maçtan başlamıştık çünkü. Ee, ilk oynadığımızda. Tekrar çekmemin sebebi arkadaşlar kod yirmi hatası falan alınıyordu. O yüzden arkadaşlar güncelleme geldi ve düzeldi. Şimdi arkadaşlar Barcelona Borussia Dortmund maçı. Ee, çok uzatmayacağım. Bir gol atana kadar oynayacağız. Çok zaten uzatmayacağım. Sizlere kontrolleri gösteriyor arkadaşlar. Sol taraftan oyuncuyu sürüyorsunuz ve sağ taraftan pas, şut gibi şeyler yapıyorsunuz. Bunları siz de e, bir, da, bir sonraki detaylı bir videomda açıklayacağım. E, rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Ben size her şeyi açık bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Busquets'te top. Oo, foul yapmadım ya. Busquets'le pası verdik. Iniesta. Alexis. Alexis Sanchez nereden çıktı? Luis Suarez. Alexis Sanchez ağzıma geldi. Iniesta. Iniesta pası verdi. Suarez. Bir o da verdi. Messi. Messi vurdu. Oo, dışarı vurduk. Biraz kötü vurduk sanki. Messi kötü vurdu ya. Messi'nin saçlar sarı düzelmiş. Saçlar sarı olmuş. Güzel olmuş ya Messi'nin saçları. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz şimdi. Bürki ile başlıyorlar. Ee, orada kim Cast-, Ka-, Castro'ymuş. Ee, Umtiti. Umtiti pası verdi Rakitic'e. Rakitic akar gider oradan. Rakitic arkadaşlar biraz kontroller zor zaten, siz de biliyorsunuz. Şimdi şut vurmayı gösteriyor bize. İki kere tıklarsak şut vuruyormuşuz. Ee, şut vuracağız şimdi. Ee, sağlam bir şut gömelim. Vurdum. Gol. İstediğimiz gibi gol oldu. Bir gol attık. Bu bize yeter arkadaşlar. İsterseniz ileriki bölümlere geçelim. İleriki bölümlerde de sizlere göstereyim. Hata olmadığını görürsünüz. Evet arkadaşlar, e, hata olmadığını zaten göreceksiniz şimdi. E, ismini yazıyoruz, takımımızın ismini. Hemen yazayım. Evet arkadaşlar, yazdım. Mobile Gamer takımımızın ismi. E, bildiğiniz gibi Beşiktaş varmış. Beşiktaş'ı alacağım. Normalde Beşiktaşlı değilim ama Beşiktaş bizi P E S'te temsil ettiği için Beşiktaş alacağım bugün arkadaşlar. Ee, yanlış şeye girdim ya. Ee, şuradan Avrupa'ya gireceğim. Beşiktaş'a alacağım bakalım. Other European Teams. Buradan Beşiktaş nerede? Aşağıda, ha gördüm. Beşiktaş seçtik. Confirm dedik arkadaşlar. Ee, şimdi diğer bilgileri gireceğiz. Diğer bilgileri girelim bakalım. Ne yapalım? İlk önce neyden başlayalım? Şu e, takım name'i Mobile Gamer YouTube yapalım. Mobile Gamer Y T. Mobile Gamer F C değil Y T.
Öyle de olabilir, sıkıntı yok. Abi küçük T yaptım. Düzeltmem gerek onu. Büyük T yapayım hemen arkadaşlar. Yo, Mobil Gamer YouTube ailesi, Mobil Gamer ailesi sağ olsun, e, bana gösterdiler, söylediler. Yorumlarda gördüm, e, bu otomatiğe çevirme olayını falan filan. Sağ olsunlar, çok destek oldular bana. E, onlar sayesinde yaptım, bu videoyu çektim diyebilirim arkadaşlar. Sizleri de o gruba bekliyorum. E, hepinizi bekliyorum, haberiniz olsun. O, o büyük oldu la. O'yu bir düzeltelim biz. İki dakika düzelteyim arkadaşlar. O çünkü çok garip oldu. Mobil, mobilin olsun düzelttik şimdi. Şimdi, e, direkt geçelim mi? Yok, şu ülkeyi bir yapalım. Avrupa, Avrupa'dadır herhalde Türkiye. Ama şey, e, neydi? Bakayım da bir. Asya'da yapıyorlar diye biliyordum PES iki bin on yedide. E, Asya'daydı galiba. E, çünkü en sonki, yani bir önceki PES videomda Asya'daydı. Şu anda Asya'dadır zaten. Avrupa'da olmadığına göre Asya'dadır. Şöyle en altta mı? Evet, Türkiye gördük. Şimdi seçtik Türkiye'yi ve Next'e bastık arkadaşlar. Ee, aa, şu şeyi düzelteyim. M G yapayım. M G Mobil Gamer bildiğiniz gibi. Biraz uzattım arkadaşlar videoyu, kusura bakmayın ama görmeniz için. Bazıları inanmıyordu yani, bir önceki videoda inanmıyordu. Ee, videoyu dedim sabah açıklama bölümünde belirttim. Sabah çektim, ekran facecam'i ee, okuldan geldiğimde çektim dedim. Ne bileyim, tepkiler vardı ama bu videoda olacağını sanmıyorum zaten. Facecam'de yok çünkü bilgisayarım yok şu an yanımda. Ee, günlük giriş paramızı aldık arkadaşlar. Günlük giriş paramızı aldık. Ee, siz buradan artık oynarsınız kendiniz. Sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Umarım, e, sizin için yararlıdır. Yararlı olmuştur. Bol bol oynarsınız. Haberiniz olsun, oyun bir gigabayt yirmi mega, yirmi beş megabayt'ta bir A P K indirmesi var. bir gigabayt, haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.